Aşağıdaki örüntüde üçüncü şekilden sonra verilen şekillerden hangisi gelmelidir? Şekilleri incelediğimiz zaman geometrik şekillerin köşelerinde birer çember vardır. Üçüncü şekilden sonra gelecek olan dördüncü şeklinde köşesinde çember olmalıdır. Köşesinde çember olan B seçeneğindeki şekildir. Diğer seçeneklerdeki şekillerin köşelerinde çember yoktur. Doğru yanıt B seçeneğidir. Aşağıdaki örüntüde üçüncü şekilden sonra verilen şekillerden hangisi gelmelidir? Örüntüyü incelediğimiz zaman birinci çizgide bir kanca, ikinci çizgide iki kanca, üçüncü çizgide üç kanca vardır. Yani kancalar birer artmaktadır. Üçüncü şekilden sonra dördüncü şeklimizde ise dört kanca olmalıdır. Buna uygun şekil A seçeneğindeki dört kancalı şekildir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Aşağıdaki örüntüde üçüncü şekilden sonra verilen şekillerden hangisi gelmelidir? Örüntüyü incelediğimiz zaman karelerin içerisindeki boyalı kareler birer artmaktadır. bir, iki, üç. O halde üçüncüden sonra gelecek olan dördüncü şekilde de boyalı karelerin sayısı dört tane olmalıdır. Üçüncü şekilden sonra dört tane boyalı karesi olan şekil gelmelidir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Aşağıdaki örüntüde üçüncü şekilden sonra verilen şekillerden hangisi gelmelidir? Örüntümüzü incelediğimiz zaman dairemizi iki eş parçaya bölen bir doğru çizilmiştir. Bu doğrular her seferinde birer arttırılarak yapılmıştır. Bir çizgi, iki çizgi, üç çizgi, üçüncüden sonra da dört çizgili olan daire gelmelidir. Buna uygun olan A seçeneğindekidir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Aşağıdaki soruda verilen şekillerden farklı olanı bulunuz. Şekilleri incelediğimiz zaman gözlerine dikkat edin. A seçeneğindeki gözler sol tarafları boyalı, C seçeneğindeki gözlerin de sol tarafları boyalı ama B seçeneğindeki gözlerin ortaya bakan iki tarafları boyalı. Dolayısıyla farklı olan B seçeneğindeki şekildir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Aşağıdaki soruda verilen şekillerden farklı olanı bulunuz. A ve B seçeneğindeki şekilleri incelediğimiz zaman B'deki şekli doksan derece sola doğru çevirdiğimiz zaman A'daki şekille aynı olduğunu görürüz. C'deki şekil farklıdır. Doğru yanıt C seçeneğidir.
Aşağıdaki soruda verilen şekillerden farklı olanı bulunuz. B ve C seçeneğindeki şekilleri incelediğimiz zaman daireler çapraz bölgelerdedir. A seçeneğinde ise komşu bölgelerdedir. Doğru yanıt A seçeneğidir. Aşağıdaki soruda verilen şekillerden farklı olanı bulunuz. A ve C'deki şekilleri incelediğimiz zaman kırık çizgilerden oluştuğunu görürüz. B'deki ise eğri çizgiden oluşmuştur. B'deki şekil farklıdır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Aşağıdaki soruda verilen şekillerden farklı olanı bulunuz. A ve B seçeneğindeki şekiller aynıdır. C'de ise dikdörtgenin dışındaki çizgi uzatılarak dikdörtgenin içine girmiştir. Farklı olan şekil C seçeneğindeki şekildir. Doğru yanıt C seçeneğidir.